Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bizim yeni kanalımızda ikinci videomuz. Onur bu seferlik yanımda yok ve ben size bugün ne göstereceğim zaten başlıkta gördüğünüz gibi. Nasıl araba çalıp satarak yüz bin yapılır. Yani bu clickbait değil aslında, bu bir görev. Yani mesela ben size demeyeceğim bu arabayı çalın gidin yüz bine satın. Öyle, öyle bir şey yok. İlk başta bir e, şirketiniz olması gerek. Böyle bir milyon, bir milyon dolarlık.
Drones know that they going before I outsource the whole
Onu aldıktan sonra içeri giriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi asansörden içeri giriyoruz. Burada asistanımız var. Bizim burada işimiz yok.
There's the boss.
Buradan içeri girip, Aa, bu arada ilk başta e, gamepad'e basarak controller'dan Secure Server bulmanız gerek. Yoksa çalışmaz. Yani bu Secure Server dediğimiz şey şirket yani. Şirketi aldığınız zaman otomatikman size geliyor. Buna oluştur bastığınız zaman geliyor. Ve buraya gelip ok tuşlardan sağa basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Ondan sonra X tuşuna basıyoruz. Ve sizin burada hiçbir şey yapmanız gerek yok. Zaten kendisi yazıyor. Ve buradan e, bu buton, kırmızı butona tıklıyoruz. Sonra bu e, kargo gibi bir şey yani. Bunda çok para vermiyor. Bunu biz yapmayacağız. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Biz bunu yapacağız. Trafik arabası. Buna bastığımız zaman şimdi bende çıkacak mı bilmiyorum. Heh, evet çıkıyor. İşte e, bende sadece bir tane gözüküyor. Çünkü bende var hala. Hani bende var bir tane. Siz, sizde burada bir sürü olacak. En ucuz olarak bakın şurada. Haritanın köşesinde. Bunu alın en ucuz olarak. Bunu aldıktan sonra zaten otomatik olarak bu, burada size açılıyor yani. Sizi diyor ki araba bulun. Yani o kendisi buluyor zaten. X'e basıp araba çalmak istiyor musunuz diyor. Siz de evet'e basacaksınız. Ve buradan çıkıp aşağıya inip arabanızı alıp çalacağınız arabaya gitmeniz lazım.
Our fearless leader.
Şöyle aşağı inip biz arabamı alayım ben. Evet, gördüğünüz gibi aşağıya indim ve ben e, uçan arabamı yani Deluxo'mu alıyorum. Siz tabi hangi arabaya isterseniz alabilirsiniz de ben onu almayı tercih ediyorum. Daha hızlı, daha çabuk varabiliyorum.
What do you need, boss? Some wheels?
Gördüğünüz gibi burada geldi. Hemen şimdi ona binip e, e, arabayı çalacağımız yere gidelim. Bakalım neredeymiş.
Biraz uzakmış. Ben oraya gidene kadar keserim. Ben size biraz daha detaylarıyla anlatayım. Şimdi arkadaşlar bazı arabalar, mesela bir arabayı satmak için yüz bine kırk bin dolar vermen gerekiyor. Çünkü e, neden diyorsunuz? O arabayı biz sattık ve onu plakasını değiştirmemiz lazım işte. E, plakasını değiştirip e, rengini değiştirmemiz gerek. Onları ben size videonun ilerleyen yerlerinde göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bazen uzakta veriyor, bazen çok yakın veriyor ve bazen çok pahalı arabalar veriyor, bazen de ucuz arabalar veriyor. Yani e, o oyuna bağlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik sarı noktaya. Böyle ineceğiz şimdi. Bunu çalacağız. Buradaki adamları öldürün. Yani direkt sıkı kafalarına. Evet, gördüğünüz gibi hepsini öldürdüm ve X seksen Proto'mu çalıyorum. Şimdi de geldiğim yere, yani depoma gitmem gerek. Bakın modifiyeli falan. Ve size böyle arabalar gelecek. Sizi öldürmeye çalışacak falan. Sağ altta arabanızı yaptırma. Yani mesela diyor, diyelim ben çarptım. O e, çarptım parasını ödemek zorundasınız. Yani o oyun direkt sizden çekiyor. Evet, şu an sıkıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi beş yüz dolar oldu bile. bin beş yüz oldu, bin yedi yüz, bin dokuz yüz, iki bin. Böyle gidecek yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi onu yok ettim ve hala geliyorlar yani. Ve bu görevleri yapmak için biraz da olsa paranız olması lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bende yine de var para sağ üstte gördüğünüz gibi ama on bin dolar ödemem gerek. Ben kaza yaptım, onlar bana vuruyor falan. Bunların e, toplamı bu kadar. Yani benim için bir sıkıntı yok çünkü bu paranın iki katını falan yok. on katını falan alacağım o yüzden. Arkadaşlar bu arada özellikle dikkat edin, arabanız patlamasın. Eğer arabanız patlarsa mis, e, görev iptal olur ve paranızı alamazsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az kaldı. Depomuza geliyoruz ve yolu kaçırmış olabilirim biraz. Ve helikopter hala geliyor sanırım. Evet. Ama o bize hiçbir şey yapamaz çünkü gireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi arabayı getirdik ve görevimiz tamamlandı. Şimdi satmak kaldı ve size nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim burada böyle çöp arabalarım var. Bunlar hiç para yapmıyor ama şu kesinlikle çok para yapıyor yani. Şimdi göstereyim size. Burası sizin odanız. Buraya gireceksiniz. Burada bir tane laptop var. Buraya oturmanız gerek. Şöyle.
X basıp girebiliriz. Şimdi ilk ben bunu satacağım. Yani burada iki, iki buçuk milyon yazıyor ama siz o kadar almıyorsunuz. Sonra bu yeşil butona basıp görüyorsunuz yirmi bin veriyorsunuz. Ee, e, e, şey yapmak için, değiştirmek için arabayı biraz. Ve yüz bin kazanıyorsunuz. Yani seksen bin kazanıyorsunuz. Eğer diyorsanız ki benim hiç param yok, yani yirmi binim yok, on binim var, yetmiş bini yapacaksınız diye diyelim, benim hiç param yok yani istiyorum yapmayı e, parasız, diyeceksiniz ki hani işte e, sıfır dolar tutacak ve kırk bin dolar alacaksınız. Buraya tıklayacaksınız. Eğer diyorsunuz ki benim on binim var, yetmiş bin almak istiyorum, buna basacaksınız. yirmi bininiz varsa, yani paranız varsa yüz bini, yüz bin için buraya basacaksınız. Bende para var. yüz bin için buna basıyorum. Ondan sonra evet'e basıyorum.
You know what we've got to do?
Şimdi rastgele yapma, yapabilirsiniz. Yani bunda hiçbir sıkıntı yok.
Our own personal D M V.
Rastgele yapın. Yani kimin umrunda ki yani?
Look at that finish.
Bu kadar. Rastgele yaptık. Başka bir şey istemiyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana e, benim yirmi binimi çekti. Ve bana yedi buçuk kilometre verdi. yedi buçuk kilometre boyunca gitmem gerek oraya. Ve kaza yapmamam gerek. Çünkü kaza yaparsak yüz binden düşüyor mesela yani. Yol bayağı uzun olduğu için ben biraz keseceğim. Arkadaşlar siz durup dururken mesela soldan bir adam sizin üzerinize doğru gelip size çarparsa, yani bu bir bug değil, oyunu bilerek yaptığı bir şey yani. Çarpsın da tam parayı alamayın diye. Yani o yüzden dikkatli olun biraz. Gördüğünüz gibi üstüme geliyor. Evet arkadaşlar, geldik ve buraya bırakıyoruz. Şöyle. Diyor ki ben biraz çarptım ve bana sıktılar. doksan sekiz bin aldım ben. Adam da böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramı aldım yukarıda. Umarım bu videoyu bu, buraya kadar izlemişsinizdir. Ee, kendinize iyi bakın. TikTok kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da çok güzel videolar ekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha iyi videolar gelecek. Bay bay.